Hey, şuraya baksana. Şu köpeğini gezdiren sizin binadaki Anı değil mi?
Bakayım. Aa evet o.
Oğlum şu köpeğin tipine bak. Çok kötü bakıyor. Bu arada ben köpeklerden korkuyorum. Bu bir şey yapmaz herhalde, değil mi?
Yok ya, hiçbir şey yapamaz bu. En fazla bir hoş demene bakar. Baksana küçücük şey. Ha, hoş!
Ne? Hoş mu? Az önce köpeğime hoş mu dedi o? Yok, hayır, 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 hayır!
Ah!
Sen nasıl böyle bir şey dersin ya? Yavşak şerefsiz. Hoş ne demek ya? Onun da bir canı var, farkında mısın? G***cü pezevenk. Onun senden beklediği tek şey sevgi. Hayvanlara saygılı olmayı öğreneceksin. İril herif. A**ına koyarım lan senin.
Aa, Anı sanırım köpeğin arkadaşımı parçalıyor.
Yok canım, oyun oynuyorlar sadece. Nerede kalmıştık? Ha evet. Bana bak hayvan düşmanı cani kurusu. Sen benden özür dilemeden hiçbir yere gitmiyorum. Ayrıca Rex'ten ve tüm hayvanlardan da özür dileyeceksin, tamam mı?
Aa tamam. Ani bir refleksle verdiğim bu hayvan düşmanı tavrım için özür dilerim, tamam mı?
Rex hadi oğlum gidelim.
Ah. Ah.
Dostum sen iyi misin?
Yo hayır!
Nötronlar, nötronlar, nötronlar,
Evet. Nötronlar. Evet.